Aman dikkat! Şimdi etnik siyasete başladılar. Etnik köken, yani Kürt, Laz, Çerkez, Alevi, Sünni, özellikle Alevi, Sünni, Kürt. Etnik kökenleri birbirine karşı düşürmek ve toplumun sinir uçlarını kaşıyacak bir hamleye başladılar. Sayın Kılıçdaroğlu'nun o meşhur arkasında kütüphane olan e, odasından bir video paylaştı ve Aleviyim dedi. Sanki bu zamana kadar Alevi olduğunu saklıyordu veya sanki Sayın Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğunu kimse bilmiyordu. Veya sanki onun partisinin içinde e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir sürü delegeyi Alevi olarak seçmesini kimse eleştirmiyordu. Ki bizi ilgilendirmez C H P'nin <laughs> kendi delegeleri. Ama öyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar ki sanki yıllarca Sayın Kılıçdaroğlu korkudan Aleviyim diyemiyordu. Kardeşim, bu ülkede Alevi derneklerine, cemevlerine statüyü, resmi statüyü Recep Tayyip Erdoğan kazandırdı. Onlara bir statü kazandırarak devlet nasıl işte devletten ödenek alma ve devletin e, cem evlerine yaptıklarını bu ülkede geçmiş dönemlerde kim yaptı? Sonra Ahmet Davutoğlu çıktı, Sünniyim dedi ve orada efendim deprem bölgesine gittim, yok asker yokmuş da o zaman bir Alevi köyüne ya da bir Kürt köyüne gidip biri bir şey yapsaymış, özellikle yapıyorlar. Sakın biz Müslümanı, Yahudisi, Rumu, Alevisi, Sünnisi, ateisti, deisti, inananı, inanmayanı biz gayet iyiyiz. Ya bu zamana kadar Sayın Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasıyla alakalı kim bir sorgulama yaptı? Bak bu kadar eleştiriyoruz. Soruyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun neden Alevi diyen oldu mu? Hayır. Sayın Kılıçdaroğlu'na şu soruları sorduk. Neden H D P'nin P K K terör örgütüyle alakalı bu yakın temasını ve sırtımızı Kandil'e dayadık, İşte o söylemlerin karşısında niye bir şey söylemiyorsunuz diye sorduk. Niye biz, değil mi, Sayın Kılıçdaroğlu'na senin partinde kaç tane Alevi delege var ya da çoğunluğu Alevi mi? Öyleyse neden Alevi diye sorduk mu? Hayır. Bizi ilgilendirmiyor. Aynı şekilde AK Parti ve diğer partilerdeki Alevi, Sünni, Laz, Çerkez, Kürt, Ermeni milletvekili vardı AK Parti'nin, rahmetli Markar. Kimse bir şey sormuyor. Kimse bir şey sormadan bunlar sanki birileri bir şey soruyormuş gibi birden Aleviyim diye ortaya çıkıyor. Çünkü bunlar İyice hani kaybedeceklerini, kaybedeceklerini anladıkları için her türlü argüman deniyorlar. Seçim gecesi, daha önce söyledim, ilk söyleyelim. Seçim gecesi seçimin işte sağlıksız, güvensiz ya da şöyle böyle, bunları zaten her seçim yapıyorlar. Ve dikkat edin, herkes kendi oyunu versin. En dünyadaki en güvenli seçimler Türkiye'de yapılıyor. Kamuoyu yoklamalarında kendilere yakın firmalarda da şu anda çıkan sonuçlar Tayyip Erdoğan'ın önde olduğu. Ama öyle bir e, provokatif söylemler, öyle bir provokatif algı yönetimi içindeler ki biri bir şey söylüyor, öbürü bir şey. Siz onu bırakın. İyi Partili Müsavvat, Müsavvat e, Dursunoğlu galiba e, bu masadan kalkma sürecinin bir tiyatro olduğunu söyledi. Onu ayrıca bir yorumlayacağım. İyice anlamak <laughs> istiyorum. Ya herkes her şeyi biliyormuş. Abi onca küfür kıyamet oyunmuş. Yani kadının üstüne, Meral Akşener'in üstüne Fazıl Say, ha sifonu çek diye mesaj attı. Asla tasvip etmiyorum. İğrenç bir şey. Meral Akşener'e yani gerçekten hiç e, haz etmiyorum ama böyle bir şeyi asla söylenmez falan. Şimdi evet, tekrar dönelim. Alevi, Sünni ve Kürt etnik köken üzerinden insanları huzursuz edip bir siyasi rant devşirme peşindeler. Aman aman sakın ha. Kim sordu? Kim sordu? C H P'de Alevi misin, Sünni misin? Bana ne? Ve Sayın Kılıçdaroğlu çok enteresan, o masasında Atatürk heykelinin yerinde veya fotoğrafı herhalde Kabe'nin maketini koymuş şimdi de. Hani hep takiyeci diyorlar ya. Anlamadım gitti. Yani kim takiyeci? Orada daha önceki görüntülere bakın. O Kabe maketinin durduğu yerde Atatürk. Yani şu anda her tarafa oynuyorlar. Ama en önemlisi bu insanları, bak bu ülkede o kadar olay oldu. Bu millet gayet sakin davrandı. Sakin olmayanlar da işte vandallar sokaklarda nelere sebep oldular. Yaptıkları gerçekten, insan kendi ülkesine bunu yapar mı? Sakın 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 ha böyle provokatif paylaşımlar, insanları böyle sinir uçlarını kaşıyan söylemlere lütfen itibar etmeyin. Beni gerçekten diyorum, yani benim bir sürü Alevi arkadaşım var. Hiç de bir sorunum yok. Hatta beni çok da severler. Yani benim Ermeni arkadaşım da var. Yani benim deist ve ateist arkadaşım da var. Ama bunları özellikle yapıyorlar. Bu yüzden şu on dört Mayıs'a kadar ve on dört Mayıs da dahil rahat durmayacaklar.
Ama tabii ki baştan o da depremi kullanmak istediler. Deprem provokatörlüğü yaptılar, ettiler. Fakat her zaman diyorum bu millet yani feraset sahibi görüyor. Bugün bir yerdeydim daha. Adamlar <laughs> diyor ki yani böyle bir şey olabilir mi ya diyor. Bu nasıl olabilir diyor ya. Yani inanamıyorlar. Yani bu böyle bir partiye bir C H P'li empati yapıyorum diyor. Yap, yapın diyor. Oy verir misiniz? Vermezsiniz diyor. İnsanların yaşamları var. İnsanların yaşamlarının idamesi var. Aa, öbürü çıkıyor, bunların hepsi bir oyundu diyor. Bir strateji oluşturmuşlar. Nasıl da büyük bir strateji ya, çok mu düşünmüşler? Vizyon yok, program yok, o yok. Türkiye bugün doğalgazı çıkartıyor. Ama bunlar bunu yapıyor. Evet, çok tehlikeli sularda siyasi rant devşirmeye çalışanlara müsaade etmeyin. Biz hep birlikte Türkiye'yiz. Dedim ya, bir sürü Alevi arkadaşım var. Hiçbir sorunumuz yok. Durup dururken bayram değil, seyran değil size soran oldu mu ben Aleviyim? Veya bunca zaman hani söyleyemediniz mi? Söylediğinizde kim size bir şey söyledi? Öyle bir algı oluşturuyorlar ki ajans kimle çalışıyorlarsa ortada hiçbir şey yokken sanki bir şey varmış da o da onu söylüyormuş. Ya koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olmuşsun. Sana kim ne demiş? Ha sizin partinizde Alevi olmanızdan rahatsız olan varsa o sizin partinizin problemi. <coughs> Başkalarının problemi değil. Ben rahatsız değilim şahsen. Niye rahatsız olayım? Ama sizin partinizde, çünkü sizin çevrenizde sizin partiniz ve sizin seçmeniniz var. Sizin partiniz ve seçmeniniz bundan rahatsızsa ki AK Parti'nin bundan rahatsızlığı yok. Bununla alakalı rahatsızlığı olan siz o masadaki kişilere sorun. <coughs> Partinizde böyle bir rahatsızlık varsa, size bunca zaman bir ötekileştirme ve baskı yapmışlarsa bunun hesabını da lütfen partinizden sorun. Bu insanlara yanlış algıda bulunmayın. Buyurun gelin. Bakın ben size Sayın Kılıçdaroğlu oy vermem etmem. Yaptıklarınızda hiç doğru bilmiyorum. Bugün buyurun gelin evime. <laughs> Ben size en güzel sofraları elimden geldiğince kurayım. Siyasette konuşmam. Benim öyle bir prensibim var. Ha geldin, ha ben koyarım seni buraya, baş köşeye hizmetimi yaparım. Siyasette konuşmam, saygımı yapar yollarım. Bizim arkadaşlarımızla aramızda o günler geçti. O ayrımcılığı yapanlar, Dersim'i falan hatırlayın. Bugünlerde olan şeyler değil. Türkiye o günleri aştı. Aştı. seksen beş milyonun lideridir Recep Tayyip Erdoğan ve seksen beş milyonun içinde etnik kimliği, kökeni, dini, dili, ırkı kim neyse herkes aynı haklara sahiptir. Dedim ya, sizin Etnik kökeninizden, etnik durumunuzdan biz rahatsız değiliz. Ama sizde bunda bir rahatsızlık varsa bunun çözüm yeri buralar değil. Bunların çözüm yeri neresi? Siz kendi içinizde bunu çözün. Evet dostlar, sakın sakın ha böyle şeylere gelmeyin, galeyana gelmeyin. Allah da dedim ya, gerçekten on dört Mayıs'ı hayırlısıyla atlatalım. Bunlar üzerinden de on dört Mayıs'ta yine bir şeyler yapmaya çalışılabilir. Sakin, sessiz, bize yakıştığı gibi inşallah bugünleri de atlatacağız. Dedim ya, aman aman dikkat. Görüşmek üzere.